Kısa vadede e, bir belirsizlik var. E, orta ve uzun vadede yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. iki bin yirmi beş yılına ilişkin öngörümüzde üç bin elli üç bin seksen dolar seviyesine kadar ons altında, yılın ikinci yarısında dört bin dört bin beş yüz lira aralığında gram altın tarafında bekleyişimin devam ettiğini söyleyebilirim. Yine bu kadar agresif yükselişler yaşanınca haliyle ister istemez piyasalarda bir kar satışı, bir düzeltme mutlaka olacaktır. E, pi-, finansal piyasalarda hiçbir şey sonsuza kadar yükselip veya düşmez. E, teknik olarak düzeltmeler zaman zaman olacaktır.
Hangi seviyede bekliyorsunuz e, İslam Memiş bu düzeltmeyi?
E, yine
üç bin dört yüz mü beklediğiniz seviye?
e, Ons altın tarafında iki bin yedi yüz yetmiş ve iki bin yedi yüz yirmi dolar destek seviyeleri var. Haliyle gram altın tarafında da üç bin üç yüz lira seviyesinin altına sarkan, e, iki bin iki yüz seksen lira destek seviyesini takip edeceğiz. Ancak ons altınla gram altını, e, ayırmak lazım. Çünkü ons altın tarafında her ne kadar aşağı yönlü bir trend beklesek de, e, dolar güç duruşunu korumaya devam ettiği için gram altın tarafında çok da, e, hızlı bir düşüş görülmeyebilir. O yüzden elinde altın bulunduran yatırımcısı eğer nakide ihtiyacı yoksa, e, bence tekrar, e, beklemeye devam etmeli. Ancak altın alımı için fırsat kollayanlar, düğün yapacaklar veya, e, altın alımı için ihtiyaç olan, e, vatandaşlarımızın da, e, panik yapmadan bu kar satışlarını beklemesi gerektiğini kısa vadede düşünüyorum. Kısa vadede teknik bir düzeltmeyi birkaç hafta içinde beklediğimi söyleyebilirim.